Kadem iyi günler diler. Herkese yeniden merhaba. Fizyonomi Kimin Ne İşine Yarar serisinde karşınızdayız yine. Sizlerle birlikteyiz. Bugün ele almak istediğim konu ilk öğretimdeki evladının üstün yeteneklerinin, meziyetlerinin olup olmadığını merak eden ya da evladının üstün nitelikli tavırlarını kişisel olarak sezip kanaatini pekiştirmek isteyen ebeveynler. Evet, bu grubu ele almak istiyorum. Çok önemsediğim bir grup. Altını çize çize, üstünü vurgulaya vurgulaya sizlere anlatmak istediğim bazı konular var burada. Şimdi bu grup bir kere bir fizyonomistin öngörülerine, değerlendirmelerine, en nihayetinde tavsiyelerine ihtiyaç duyabilir ve evladı adına bir fizyonomik analiz yapılmasını isteyebilir. Çok önemsiyorum. Çok önemsiyorum. Unutmayalım ki buluşçu çocuk ya da akıllı çocuk olarak tanımladığımız bu çocuklar bizlerin görüşlerine göre çığır açacak, paradigma değişikliğine sebep olacak, ülkemizin kanayan yaralarına merhem olacak çocuklardır çünkü. Bu denli önemli. Bu çocukları mutlaka ülkemizde tutabilmeyi başarabilmeliyiz. Mutlaka bu çocukların beyin göçü vasıtasıyla biz dış ülkelere gidip oralarda faydalı olmasını, oralarda yaşayıp oralardaki bu buluşçuluklarının, bu akıl kullanma yeteneklerinin, bu paradigma değişikliği, çığır açma özelliklerini o ülkelere yansıtmaları yerine bizim ülkemizde kalmaları ve bizim ülkemize bunu yansıtmaları bence çok önemli bir konu. Bunu yapacak basireti ve beceriyi gösterebilmeliyiz. Bunun için elimizden gelen gayretin tamamını göstereceğimize, eforumuzun büyük bir kısmını bunu harcayacağımıza, bu konuyla ilgili samimiyetimize adınız gibi emin olabilirsiniz. Biz bu yetenekli, akıllı, buluşçu çocukları ıskalamak istemiyoruz. Bunları keşfetmek istiyoruz. Bunları kaybetmemek istiyoruz. Çünkü zeki çocukla buluşçu çocuk arasında farklar vardır. Bu ayrımı iyi yapmak gerekir bir kere. Zeka evet önemlidir.
Ama tek başına yeterli değildir. Çünkü o zekanın bir fikirle buluşması gerekir. O fikirle buluşturacak olan çocuklar işte bu buluşçu çocuklardır. Ve onların fikirleri hakikaten şehrin, ülkenin, hatta hatta dünyanın yaşantısını değiştirecek ölçüde fikirler. Yani bugün teknolojik olarak kullandığınız işte sosyal medyadaki Facebook'undan tutun Instagram'ına vesaire filan, bunlar hayatımıza nasıl girdiler? Bunlar bir fikirle girdiler, değil mi? İşte böyle fikirleri olacak. Şu anda teknolojik yenilikler açısından hayatımızın en tepe yerinde yer alan veya hayatımıza içine işlemiş olan, en çok yani alışkanlıklarımız haline gelmiş olan, en benimsediğimiz, en çok sevdiğimiz teknolojik yeniliklerin tamamı bir fikirle ortaya çıktı. İşte bu fikirleri orta yere koyacak olan çocuklar, bu buluşçu çocuklar. Biz bu çalışma hayatımız boyunca eğer bu büyük hedefte 1000 çocuğu böyle keşfettiğimizi düşünsek ve işte imkanlarımız ölçüsünde, basiretimiz ölçüsünde, yeteneklerimiz ölçüsünde, ısrarlarımız ölçüsünde bunların yüzünü bu ülkenin menfaatlerine kazandırmış olsak, inanın ülkemiz bambaşka bir yere doğru gider. Bütün olumsuzluklara rağmen Türkiye ekonomisi şu anda dünyanın 21. büyük ekonomisidir. Tüm olumsuzluklara rağmen diyorum. Yani kısır çekişmeleri, efendime söyleyeyim bir takım siyasi çekişmeleri, efendime söyleyeyim işte dünyanın dışarıdan etkilerini, ülkemizin içeriden etkilerini, komşularımızın etkilerini, gündemin etkilerini, coğrafyanın etkilerini, bütün bu etkileri hani olumsuz etkiler olarak tek çatı altında toplayalım. Bütün bu olumsuz etkilere rağmen Türkiye dünyanın 21. ekonomisidir. Ve inanın bu çocuklarla, bu buluşçu çocuklarla bizim hak ettiğimiz yer olan ilk 10'a girebilmektir. Bizim yerimiz ilk 10'dadır hanımlar beyler. Bize bu yakışır. Bizler Türkler olarak Güçlü olmalıyız ve bunun etkilerini de dünya hissetmeli. Türkler güçlü olduğu zaman dünya daha rahattır. Bundan emin olabilirsiniz. Türkler güçlü olduğu zaman Orta Doğu bu kadar karışık olmayacaktır. Türkler güçlü olduğu zaman Batı'yla olan ilişkilerde, Doğu'yla olan ilişkilerde daha iyi bir yere gelecektir. Daha iyi bir biçimde konumlanacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Ve tüm bunları sağlayacak işte o buluşçu çocuklardır. Bütün arzum, isteğim odur ki bu çocukları ıskalamadan keşfetmek ve ülkemize kazandırmaktır. Bizlerin bütün önceliği de öncelik ülkemizdedir, ülkemiz menfaatlerindedir. Dolayısıyla geçtim bütün hani bu bilgi yığınını, geçtim sadece fizyonomiyle ilgili değil, bambaşka konularla da ilgili konuları hepsini bir kenara koymak ve bu buluşçu çocukları ıskalamadan oldukları yerde onları bulmak ve ülkemize kazandırmak. İşte büyük hedefimiz budur. Tekrar ediyorum, samimiyetimize bu konuda güvenebilirsiniz. Ve bu konu benim en çok önemsediğim konudur. Ve bunun üzerine de bütün şeyimizle, iyi niyetimizle, bütün gayretimizle, bütün çalışmamızla, bütün eforumuzla, bütün performansımızla buna doğru yöneleceğimizi de dediğim gibi, adınız gibi emin olabilirsiniz. Benim tekrar tekrar söylüyorum, çok önemsediğim bir konudur. Efendim ilerleyen serinin ilerleyen videolarında tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.